Sayın Erdoğan, Allah sizi 620 yıl İslam sancağı taşıyan, dünyayı fetheden, İslam'ı ve Kur'an'ı savunan Osmanlı ailesinin sultanlarının tahtına oturmakla şereflendirdi. Allah sizi Resulullah'ın minberi üzerine çıkmakla şereflendirdi. Zira İslam'da yönetici Resulullah'ın vekilidir. Amerika'nın askeri darbelerle getirdiği yöneticilerse onlar İslam düşmanlarıdır. Onlara bir şey demiyorum. Siz büyük işlere imza attınız. Uçaklar ve tanklar yaptınız. Mescitler, hafızlık merkezleri kurdunuz ve başörtüsüne özgürlük getirdiniz. Çok büyük işler. Tarih halkıma sunduğum hizmetleri yazacak dediniz ancak tarih sizin hakkınızda hiçbir şey yazmayacak ve sizi unutacak. Bu bir gerçek. Ne yaptınız? muhteşem başarılar elde ettiniz. Peki bu arada Atatürk ne yapmıştı? İnsanların zihni üzerinde çalışmıştı. Yöneticiler iki kategoriye ayrı. Maddi başarıları olan yöneticiler ki bunlar unutulur. Örneğin Mısır'daki piramitlere baktığımızda kimin inşa ettiğini bilmiyoruz. Tüm İslam dünyasına sorun Sultan Ahmet kim diye bilmiyoruz diyeceklerdir. Halbuki devasa Sultan Ahmet camini yapmış bir padişah. İstanbul'da oturanlar her gün Fatih'te itfaiye binasının yanında bulunan su kemerinin altından geçerler. İstanbul'da oturan hiç kimse onun kimin inşa ettiğini bilmez. Halbuki geriye sadece medeniyet kazanımları kalır. Türk İslam dünyasının Sultan Fatih'i tanıdığını görürsünüz öyle değil mi? Yine harflerin ve kanunların değiştirilmesi. Ve Osmanlı Devleti'nin ilgası alanlarında Atatürk'ün yaptıklarını bildiklerini görürsün. Atatürk'ün giyim, kanunlar, mahkemeler ve yönetim hakkında yaptığı tüm değişikliklerin günümüze kadar hatırlandığını ve Atatürk'ün en önemli karakter haline geldiğini görürsünüz. Öyle değil mi? Halbuki kendi döneminde yaşayan Türk halkı, tüm bu kanunları reddediyordu. Ancak atalarının bu kanunlara karşı çıktığı halkın bizzat kendisi bugün kanunları destekliyor. Allah rahmet eylesin. Adnan Menderes'e baktığımızda maddi alanda neler yaptığını kimse hatırlamıyor maalesef. Ancak Menderes'in medeniyet alanında gerçekleştirdiği iki şeyi herkes hatırlıyor. Birincisi ezanı Arapçaya dönüştürmesi, ikincisi Erdoğan gibi karakterleri mezun eden İmam Hatip Liselerini açmasıdır. Yani Erdoğan'ı AK Parti yöneticilerini Fatih Erbakan'ı ve Zekeriya Yapıcıoğlu'nu mezun eden Adnan Menderes'in okulları sayesinde Türkiye bugün bu nimetler içinde yaşıyor ve ayakta durmaya devam ediyor. Yani seçim sahnesine baktığımızda Türkiye'deki tüm siyasi liderlerin öyle ya da böyle Adnan Menderes'in öğrencisi olduğunu görürüz. Dolayısıyla Adnan Menderes'in medeniyet hakkında gerçekleştirdiği en önemli iki başarı adının bugüne kadar yaşamasını sağlamıştı. O halde Sayın Erdoğan sizin de isminizin tarihe geçmesi için medeniyet konusunda kazanımlar sağlamalısınız. Geçen 20 yıl içinde çalkantılı ve istikrarsız bir yönetim vardı. Amerikalılar Türk lirasıyla oynuyorlardı ve bu şekilde seçimlere giriyordunuz. Seçim zamanı geldiğinde ise seçime girip kazanmanız için ortalığın sakinleşmesi gerekirdi. Bu şekilde cüzi ve geçici meselelerle ilerledik ve artık felaket zamanı yaklaştı. Yani felaket geciktiriliyor ancak var. Dolayısıyla Erdoğan başta dil reformu olmak üzere medeniyet kazanımları alanında devrim niteliğinde kararlar almadı. Erdoğan 10 yıl önce okullara Osmanlıca dersi koyacağız dedi ama hala hayata geçmedi. Derin devlet Erdoğan'ın kararı bizi ilgilendirmez dedi. Böylece umursamadılar ve uygulamadılar hiçbir kararını. Türk kadını 3 çocuk yapmalıdır. Bu gerekli dediniz lakin bu uygulanmadı. Gençlerin sigarayı bırakması gerekir dediniz ancak bu uygulanmadı. Birçok şeyi dile getirdiniz ancak bunlar uygulanmadı. Devlet başkanı olarak Eğitim Bakanı'nın arkasından giderek ona Osmanlıcayı müfredata ekledim mi eklemedi mi diye soracak vaktiniz yok çünkü evet. Özel bir oturumda ona Osmanlıca eğitimini müfredata sok dediğinizde müfredata alınmadı. Ve bu emir yerine gelmedi. Yine halka açık konuşmanızda bunu söylediğinizde bakanın inanarak ve buna ikna olarak kendi isteğiyle ansızın yaptığını görmeniz gerekirdi. Aile Bakanı'na Türk hükümetinin siyasi olarak Türkiye'yi ve Türk milletini yok olmaktan kurtarmak için kadınların üç çocuk doğurması gerektiğine inandığınızı söylediğinizde ve bakanın bakan bir sene içinde bunu uygulamadığında o bakanı kovmalısınız. Zira bu bakan işini yapmıyor ve sizin siyasetinizi uygulamıyor demektir. Çünkü halk kimi seçmişti? Halk sizi seçmişti. Bir siyaset ortaya koyduğunuzda bu devletin siyasetidir. Her bakanın ve yetkilinin siyaset uygulaması gerekir. O halde eğitim alanında büyük reformlar gerçekleştirmeniz ve reformların rızayla gerçekleştirilmesi lazım. Şimdi izah edeceğimiz gibi, örneğin Osmanlıcanın yeniden ihyası kolay bir meseledir. Halk bunu memnuniyetle karşılayacak ve talep de edecektir. Diğer bir husussa Allah yaptıklarınızdan dolayı sizi hesaba çekecektir. Çok hizmetler sundunuz ve bunlar inşallah sizin iyilik terazinizde olacaktır. Ancak Allah yapabilme gücünüz olduğu halde yapmadığınız şeylerden de sizi sorumlu tutacaktır. Yani okullarda Osmanlıca harflerin okutulmasını sağlayabilirdiniz ancak bunu yapmadınız. Allah sizi bundan sorumlu tutar. Kur'an'ı ezberlettirdiniz, mescitler açtınız ve bina ettiğiniz için Allah size mükafat verecektir. Yine yaptıklarınızdan dolayı Allah sizi hesaba çekecektir. Yetkiniz ve gücünüz olduğu halde yapmadığınız fiillerden de sizi sorumlu tutacaktır yine. Bu böyledir.